Merhabalar, Beraber Örelim mi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu güzel modelin anlatımını yapacağım. Model oldukça kolay örülen bir model. Modelim hırkalarda, yeleklerde, süveterlerde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Modeli ben 3 renk şeklinde ördüm. Sizler 2 renk, 3 renk, 4 renk şeklinde modeli örebilirsiniz. Tamamen sizin zevkinize kalmış. Modelimin ön yüzde görünüşü bu şekilde. Şöyle arka yüzdeki görünümü bu şekilde. Modelimi ben 250 metre uzunluğunda ip ile ördüm. 3,5 milim şiş kullandım. Sizler de ipinizin kalınlığına göre şiş numaranızı ayarlayabilirsiniz. Modelim 4 ilmek ve katlarından oluşuyor. Artı 1 ilmek artı 2 ilmek de kenar ilmeği ilave ediyorum. Yani 4 ilmek, 4 ilmek, 4 ilmek attıktan sonra artı 1 ilmek ilave ediyoruz. Artı 2 ilmek de kenar ilmeği ilave ederek modeli örüyoruz. Modelim 6 sırada oluşuyor. Şimdi modelimizin yapımına geçelim. Yine aynı renklerle beraber modeli sizlere anlatacağım. Şöyle 3,5 milim şişimi aldım. Şöyle yeşil renkle beraber anlatmaya başlayacağım. Şöyle yeşil rengimi de aldım. İki şiş üzerine ilmeklerimi atacağım. Şöyle başlangıçta toplama yapmaması için iki şiş üzerine anlatımımı yapıyorum. İlmeklerimi atıyorum. İlmeklerimi şişimin üzerine attım. İlmeklerimiz 4 ilmek ve katlarından oluşuyor. Ben 20 ilmek modelim için artı 1 ilmek ekledim. Yani siz 4'ün katları, yani 40 ilmekte atsanız artı 1 ilmek model için eklemeniz gerekiyor. Ben 2 ilmekte kenar ilmeği ekledim. Yani 21 ilmek modelim için 2 ilmekte kenar ilmeği ekleyerek 23 ilmekle beraber modeli sizlere anlatacağım. Şimdi bir şişimi şöyle çekerek çıkartıyorum.
Şöyle ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Sıra sonuna kadar ilmeklerimi ters olarak örüyorum. İlmeklerimi sıra sonuna kadar ters örgü olarak ördüm. Modelimi çevirdim. Modelimin arka yüzünde bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Sonraki ilmeklerimi ters örgü olarak örüyorum. Arka yüzde sıramı ters örgü olarak tamamladım. Modelimi çevirdim. Modelimin ön yüzündeyim. Burada ikinci rengimi alacağım. Ben kremle beraber devam edeceğim. Sizler hangi renkle beraber örmek isterseniz o rengi alabilirsiniz. Krem ipimi aldım. Şöyle ilk ilmeğimi düz olarak örüyorum. Sonradan burada ipimizi düğümlememiz gerekiyor ki ilmeğimiz kaçmasın. İlk ilmeğimi kremle beraber ördüm. Sonraki ilmeğimi örmeden sağ şişimi aldım. Sonraki ilmeğimi kremle beraber örüyorum. Sonraki ilmeğimi örmeden sağ şişimi alıyorum. Yani bir ilmeğimizi kremle örüyoruz. Bir ilmeğimizi örmeden sağ şişimizi alıyoruz. Bir ilmeğimizi kremle ördük. Bir ilmeğimizi örmeden sağ şişimizi alıyoruz. Bu şekilde sıra sonuna kadar ilmeklerimi örüyorum. Sıra sonuna kadar ilmeklerimi ördüm. İlmeklerimin ön yüzdeki görünümü bu şekilde. Burası bizim birinci sıramız. Şurada da ipimi düğümledim. Kaçmaması için ipimi düğümleyip kestim. Modelimi çeviriyorum. Modelimin arka yüzündeyim. Modelimizin ikinci sırasındayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Sonrasındaki yeşil renkli ilmeğimi de yine örmeden sağ şişimi alıyorum. Krem rengi olan ilmeğimi ters olarak örüyorum. Yine yeşil renkli olan ilmeğimi örmeden sağ şişimi alıyorum. Krem renkli ilmeğimi ters olarak örüyorum. Yeşil renkli ilmeğimi örmeden sağ şişimi alıyorum. Sıramızı bu şekilde tamamlıyoruz.
Arka yüzdeki ikinci sıramı tamamladım. Modelimi çeviriyorum. Modelimin ön yüzündeyim. Üçüncü sıramızdayız. Burada kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Sonrasındaki yeşil ilmeği düz olarak örüyorum. Krem rengi ilmeğimi de yine düz olarak örüyorum. Yani sağ şişimde 3 tane krem rengi ilmeğim olmuş oldu. Sonrasındaki yeşil ilmeği örmeden sağ şişimi alıyorum. Ara kısımda bir krem rengimi düz örüyorum, bir yeşil rengimi düz örüyorum, bir krem rengimi düz örüyorum. Yani 3 ilmeğimi kremle beraber düz olarak örmüş oldum. Sonrasındaki yeşil ilmeğimi örmeden sağ şişimin üzerine aldım. Arada 1, 2, 3 ilmeğimi düz ördüm. Yeşil ilmeğimi örmeden sağ şişimin üzerine aldım. 1, 2, 3 ilmeğimi krem rengi ile beraber ördüm. Yeşil ilmeğimi örmeden sağ şişimin üzerine aldım. Ön yüzdeki 3. sıramızda bu şekilde tamamlıyoruz. Modelimi çeviriyorum. Modelimin arka yüzündeyim. 4. sıramızdayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Krem rengi olan ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Sonrasındaki yeşil ilmeğimi örmeden sağ şişimin üzerine alıyorum. Sonrasında 3 ilmeğimi ters olarak örüyorum. Yeşil ilmeğimi örmeden sağ şişimin üzerine alıyorum. 3 ilmeğimi ters olarak örüyorum. Yeşil ilmeğimi örmeden sağ şişimin üzerine alıyorum. Arka yüzdeki sıramızı da bu şekilde tamamlamış oluyoruz. Modelimi çevirdim. Modelimizin ön yüzdeki görünümü bu şekilde. Modelimin ön yüzünde 5. sıradayız. Burada bütün ilmeklerimi krem rengi ile beraber sıra sonuna kadar düz örgü olarak örüyorum. Yeşil ilmeklerimizi de yine düz örgü olarak örüyorum. Ön yüzdeki sıramı düz örgü olarak ördüm. Şöyle modelimizin görünümü bu şekilde. Modelimi çeviriyorum. Modelimin arka yüzündeyim. 6. sıradayız ve son sıramızdayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Sonraki ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Sıra sonuna kadar ilmeklerimi ters örgü olarak örüyorum.
Arka yüzdeki sıramı tamamladım. Böylece bir modelimizi tamamlamış olduk. Şimdi turuncu renkle beraber ikinci modelime başlıyorum. Sizler istediğiniz renkle beraber ikinci modeli yapabilirsiniz. Yeşille beraber de yine devam edebilirsiniz. Ben turuncuyla beraber devam edeceğim. Şöyle ilk ilmeğimi turuncuyla beraber düz olarak örüyorum. İlk başlangıçta yaptığımız gibi burada yine aynı şekilde model kurulumunu yapıyoruz. Burası birinci sıramız. Sonraki ilmeğimi örmeden alıyorum. Sonraki ilmeğimi turuncuyla ördüm. Sonraki ilmeğimi örmeden sağ şişimi aldım. Yani bir ilmeğimizi turuncuyla beraber örüyoruz. Bir ilmeğimizi örmeden sağ şişimizi alıyoruz. Bu şekilde sıramızı örüyoruz. Turuncu renkle beraber birinci sıramı tamamladım. Modelimi çeviriyorum. Modelimin arka yüzündeyim. Modelimizin ikinci sırasındayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Sonrasında krem rengi ilmeğimi örmeden sağ şişimi alıyorum. Turuncu ilmeğimi ters olarak örüyorum. Krem rengi ilmeğimi örmeden sağ şişimi alıyorum. Turuncu ilmeğimi ters olarak örüyorum. Arka yüzdeki sıramızı da bu şekilde tamamlıyoruz. Arka yüzdeki sıramı tamamladım. Modelimin ön yüzündeyim. Üçüncü sıramızdayız. Burada modelin kaydıracağız. Yani şurada yapmış olduğumuz uzun ilmekleri şu ara kısma kaydıracağız. Yani burada şu ilmeğe yapmıştık. Burada şu ilmeğe yapacağız. Şimdi modelimizi kaydırarak öreceğiz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Sonrasındaki krem rengi ilmeğimi örmeden sağ şişimin üzerine alıyorum. Burada şu uzun ilmekler krem rengi ilmeklerimiz de olacak. İlmeğimi örmeden sağ şişimin üzerine aldım. Sonrasında ara kısımda 3 ilmeğimi turuncu ile örüyorum. 1, 2, 3 ilmeğimi turuncu ile ördüm. Krem rengi ilmeğimi örmeden sağ şişimin üzerine aldım. Şu uzun ilmeğimiz burada ara kısma düşmüş oldu. Yani ilmeği modelimizi kaydırmış olduk. Şimdi bir turuncu, bir krem, bir turuncu, yani 3 ilmeğimi düz örmüş oldum. Krem ilmeğimi örmeden sağ şişimin üzerine aldım. 3 ilmeğimi düz örüyorum.
Krem ilmeğimi örmeden sağ şişimin üzerine aldım. 3 ilmeğimi düz ördüm. Krem ilmeğimi örmeden sağ şişimin üzerine aldım. 3 ilmeğimi düz ördüm. Krem ilmeğimi örmeden sağ şişimin üzerine aldım. Kenar ilmeğimi de düz örerek ön yüzdeki sıramızı tamamlamış olduk. Modelimi çeviriyorum. Modelimin arka yüzündeyim. Dördüncü sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Krem rengi ilmeğimi de örmeden alıyorum. Arada 3 ilmeğimi ters olarak örüyorum. Krem ilmeğimi örmeden sağ şişimin üzerine alıyorum. 3 ilmeğimi ters olarak örüyorum. Krem rengi ilmeğimi örmeden sağ şişimin üzerine aldım. 3 ilmeğimi ters olarak ördüm. Arka yüzdeki sıramızı da bu şekilde tamamlıyoruz. Modelimi çevirdim. Modelimin ön yüzdeki görünümü bu şekilde. Modelimin ön yüzünde 5. sıradayız. Burada bütün ilmeklerimi sıra sonuna kadar düz ilmek olarak öreceğim. Bu krem rengi ilmeklerimizi de yine düz örgü olarak örüyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar ilmeklerimi örüyorum. Ön yüzdeki sıramı tamamladım. Modelimi çeviriyorum. Modelimin arka yüzünde 6. sırasındayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Sonraki ilmeklerimi ters örgü olarak sıra sonuna kadar örüyorum. Arka yüzdeki sıramı ters örgü olarak tamamladım. Modelimizin ön yüzdeki görünümü bu şekilde. Şimdi krem rengi iple beraber ilk sırada yaptığımız gibi yine alt sıra modeli krem rengi iple beraber öreceğiz. Bu şekilde sıralarımız ilerliyor. Yani bir şu kısımda oluyor, bir şu kısımda, bir bu kısımda, bir şu kısımda. Aynı bu şekilde sıralarımızı ilerleteceğiz. Güzel bir model çalışması. Modelin geniş şekilde örülmüş şekli bu şekilde. İstediğiniz örgü çeşitlerinde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Yapan arkadaşlara kolay gelsin diyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.